Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Fakon marka uçan sensörlü helikopter tanıtımı yapıyoruz. Şöyle paketimizi açtığımızda içerisinden bir tane şarj kablosu ve helikopterimiz çıkmakta. Paket üzerine baktığımızda oyuncak helikopterimizin ne gibi özellikleri var diye on dört yaş bizlere sınır olarak veriliyor. Yine oda içerisinde uçurabileceğimizden, led ışıklı ol-, oluşundan ve de döner pervanesinin olduğundan bahsediliyor. Ayrıca helikopterimizin sensörlü olduğu da paketimizin üzerinde vaat ediliyor. Helikopterimizi yakından incelediğimizde şöyle alt kısmında şöyle küçük bir yuva bölümü var. Buraya şarjı bittiği zaman kablomuzu takıp onu da yine telefon şarj ettiğimiz aletimize taktığımızda kolaylıkla şarj edilebiliyor. Yine alt kısmında şu açık renkteki küçük düğme de açma kapama düğmesi olarak kullanılmış. Helikopterimizin şöyle duruşu, pervanesi bu şekilde siyah ve turkuaz mavi renkler kullanılmış. Şöyle markası da beyaz bir şekilde yazılmış. Görünüşü itibariyle gayet güzel. Plastikten yapılmış bir oyuncak. Şimdi bir de uçuşuna bakalım. Helikopterimiz bu şekilde ev içerisinde uçabiliyor. Helikopterimiz bu şekilde uçuyor. Farklı renkleri var. Sarısı var, turkuaz mavisi, kırmızısı, siyahı mevcut. İstediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Gayet güzel uçuşu var. Fiyatı iki yüz beş T L. Biz bu ürünü Trendyol'dan aldık. E, almak isteyenlere tavsiye ediyoruz. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.